Arkadaşlar, Oto Start kanalına hepinize merhaba. Yeni bir otomobil incelemesiyle daha karşınızdayız. Videoya başlamadan önce bize araç teminini sağlayan Motorcu Otomotiv'e ve Adem Bey'e buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Önce aracın tasarımına geçmeden önce Kia hakkında birkaç şey söylemek istiyorum. Kia benim son dönemde favori markalarımın arasında. Neden derseniz, birincisi üretim menşeinden dolayı. Yani biliyorsunuz Koreliler bizi, biz Korelilere böyle ufaktan bir sempati besleriz. Hem de arkadaşlar otomobilde biliyorsunuz böyle bir Alman hakimiyeti var. Bir taraftan Japonlar var. Yani Kia yarışa biraz sonradan dahil oluyor. Hem rekabetçi oluyor. Rekabet de biz tüketicilere yarar. Hem de e, yarışa sonradan girmesi belki bizim gibi gelişmekte olan ülkelere de e, örnek olur diye düşünüyorum ve ondan dolayı Kia'yı seviyorum. Kia bin dokuz yüz kırk dört yılında ilk başta bisiklet üreterek hayatına başlıyor. Daha sonraki süreçte Hyundai grubunun satın alması, Daimler grubuyla ortak girişimli işler yapılmasından sonra çıtasını yükseltiyor. Ama asıl sıçramayı arkadaşlar iki bin on yılında yapıyor. iki bin on yılından sonra Kia'nın bir sloganı vardı. En değerli beş otomobil markası arasına girmeyi hedeflemişlerdi. Hatta bunun için Alman gruplarından, yani Avrupa'dan pek çok mühendis ve e, tasarımcı transfer etmişlerdi. Bu tasarımcıların başında da Peter Schreyer geliyor. Biliyorsunuz Peter Schreyer de Audi olsun, Volkswagen grubu olsun, Porsche grubu olsun pek çok markanın, modelin e, tasarımına ruh vermiş bir insan. Şimdi Kia'ya güzel bir tasarım öğeleri kazandırdı. Hatta bir şey daha eklemek istiyorum. Bildiğiniz üzere Amerika'da G D Power diye bir otomobil dergisi var. Son altı yedi yılda Kia o otomobil dergisine, elinizin altında internet var, bakabilirsiniz. Hem tasarım konusunda hem de sorunsuz otomobiller konusunda zirveyi ve ilk üçü bayağı zorladı. Pek çok modelinde zirveye oturdu ve hakimiyetini koruyor. Zaten Amerika'da daha çok satan bir model. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan yanımızdaki canavara geçiyorum. Yanımızda Kia Sportage var. bir altı litrelik dizel motora sahip. Biliyorsunuz Kia Sportage'ın yüzü biraz eskidi. Artık yenilenecek ama bizim ülkemize gelmesi belki birkaç seneyi bulabilir yeni Sportage'ın. Aracın tasarımına baktığımızda ön taraftan benim ilk dikkatimi çeken köşelere doğru uzatılmış far grubu. Hatta bu far grubunu pek çok kişi Porsche benzetiyor. Bunun da sebebi biraz evvel söylemiştik. İşte Peter Schreyer'in o Alman grubundaki tasarım şeflerinin, tasarımcıların müdahalesi. Yani resimlerde aslında bu araç çok güzel durmuyor işin gerçeği. Ama yakına geldiğinizde aracın heybetini, ihtişamını görüyorsunuz. Buna en büyük katkıyı Kaput üzerindeki bu kas çizgileri ve farın biraz daha şişip yukarıya doğru hacimlendirilmesi etkili olmuş. Far grubunun dışında işte Kia'nın yeni marka imzası bu gördüğünüz kaplan burnu ızgara arabaya hem karakteristik bir özellik kazandırıyor hem de güzel bir görüntü katmış. Bu arada aracı eğer G T Line donanımda alırsanız buralar biraz daha premium bir hal alıyor. Daha güzel bir görüntü kazanıyor bu ön panjur grubu. Bu arada bir de logodan bahsedeyim. Kia'nın logosu değişti arkadaşlar kısa bir süre önce. Bu gördüğünüz eski logo, yeni gelecek Kia'larda artık yeni logolar kullanacak. O logonun da resmini videoya atacağım. Tampon grubuna indiğimizde krom parçalar kullanılmış. Gene G T Line alırsanız tampon grubu biraz daha premium öğeler barındırıyor. Burada gördüğünüz hava girişi aktif, öndeki tekerlerin disklerini soğutuyor. Şimdi yan tasarıma geçelim. İşte arabaya asıl heybet katan çamurlukların biraz daha şişkin olması. Gelin bir yan tasarıma bakalım. Yan tasarıma geldiğimizde işte görüyorsunuz S U V otomobillerin artık kimliği olan e, çamurluk dodikleri arabaya hoş bir hava katmış. Çamurlukların şişkin olması işte biraz daha heybetini arttırmış. Yalnız yan tasarımda benim en çok beğendiğim on yedi inç elmas kesime sahip bu çift renkli jantlar. Zaten bu Hyundai Kia grubu yeni nesil jantlarında oldukça başarılı, oldukça güzel tasarımlar ortaya çıkartıyor. Bu arada jantımız on yedi inç ama lastik yanakları da ince değil, altmış ebatında bir lastik yanağı var. Yani biraz daha konforlu sürüş yapmanızda ve arazide biraz daha kabiliyetli olmasına katkı sağlıyor bu kalın yanaklı lastikler. Yan tasarımda çok fazla girinti çıkıntı yok. Öyle gölge oyunu yapılmamış ama krom kapı kollarımız ve kromajlı çerçevemiz var. Bu arada aracı cool paket alırsanız bu tavan barı gelmiyor maalesef. Cool paketin üstündeki bütün donanımlarda tavan barı standart olarak sunuluyor. Şimdi gelelim benim arabada en çok dikkat ettiğim tasarım yerine, arka kısmına. Şimdi geldik Sportage'ın en beğenilen yerine, arka tasarımına. Ön tasarımda demiştik ya bu araç biraz Porsche andırıyor diye. İşte arka stoplarda da bunu birazcık görebiliyorsunuz. Ee, iki stop grubu ortadan bir parçayla birleştirilmiş. Yalnız burası yanmıyor. Sadece üçüncü stop farı olarak ortada bir bölme yanıyor. Yani ortası bütün olarak yansa bence çok daha şık, çok daha premium olurdu diye düşünüyorum. Bu arada ön farda çok fazla led parçalar kullanılmamış donanıma göre. Yalnız arka tarafta işte led farları görebiliyorsunuz. C şeklinde ve ortasında da led çizgileri görüyorsunuz. Güzel, premium, prestij bir hava katmış. Yani arabanın arkası gerçekten çok başarılı. Yani yakından görürseniz bu arabayı beğenmeme ihtimaliniz yoktur diye düşünüyorum. Tampona indiğimizde ise ön tamponda kullanılan krom parçalar uyum açısından arka tamponda da kullanılmış. Bu arada sinyal grubu stop grubundan ayrı tampona entegre edilmiş. Aynı zamanda geri vites lambası da tampon grubunda yer alıyor. Şimdi gelin bir bagajını açalım bakalım bagajı nasıl. Yalnız bagaja geçmeden önce anahtardan biraz bahsedeyim. Anahtarı benim çok hoşuma gitti. Yani evet, sustalı bir anahtar, anahtarsız giriş çalıştırma bu donanımda yok. Yalnız görüyorsunuz tuşları kenara entegre edilmiş. Yani bayağı kaliteli duruyor. Aynı zamanda eskiyecek, çizilecek gibi de durmuyor. Gayet güzel bir anahtar olmuş. Bagaj kapağını kaldırdığımızda dört yüz altmış yedi litrelik güzel bir bagaj bizi karşılıyor. Bagajda tek beğenmediğim bu sağ taraf ve sol tarafta şöyle yumuşak keçe kullanılsaydı daha güzel olurdu. Yani bir eşya koyduğunuzda ufak tefek tıkırtı yapabilir. Her iki kenarda ikişer tane de, e, bu eşya kancalarını görüyorsunuz. Bu da güzel olmuş. Bu arada burada bir subwoofer'ımız var. Aynı zamanda bagajda L E D bir aydınlatma grubu da var. Burada şekil şemali çok güzel bir pandizot var. Böyle seyyar bir şekilde buraya takıp çıkartabiliyorsunuz. Yani bu pandizotlar aslında çok daha işlevsel. Burada sabit bir pandizot olsaydı çıkarttığınızda nereye koyacağım diye düşünüyorsunuz ama bunda hiç sıkıntı yok. Kendi içine alıyor. Bagajın zeminini kaldırdığımızda gayet kalın, güzel malzemeden yapılmış bir, e, zemin bizi karşılıyor. Altında görebildiğiniz gibi küçük eşyalarınızı koyabileceğiniz, çok fazla tıkırtı, trim sesi yapmayacak eşyaları burada saklayabileceğiniz bir alan mevcut. Yani burası da güzel düşünülmüş. Bu arada kenarlarda da görüyorsunuz, her iki kenarda da ufak tefek gözler mevcut. Yani bagajın evet şu kenarlardaki malzemeleri beğenmesek de kullanışlılığı oldukça başarılı. Yani ben bagajına geçer notu verdim. Şimdi arka koltuğa geçelim. Bakalım orada Kia bize neler sunacak. Evet, Sportage'ın arka koltuğundayız. Gayet rahat koltuklar var. Süngerleri çok sert değil. Biraz daha yumuşak ayarlanmış. Ee, orta taraflar, oturduğumuz yerler kumaş. Kenarları deri kaplı. Arkada ise bir kol dayama mevcut ve iki tane de bardaklığı var. Yani kol dayamanın genişliği vesaire güzel. Sadece bir eksik, arka tarafa buradan ulaşamıyorsunuz. Buradan da bir açıklık olsaydı en azından, e, daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Kapılara geçtiğimizde kapıların yukarılar sert malzemeden yapılmış. Orta tarafta deri, altına sünger kaplama var. Ama burada güzel bir piyano bilek parça var. Yani bu piyano bilek çok şık duruyor ama işte parmak izi bırakıyor. Bu arada arka koltukta iki kademeli bir ısıtma sistemimiz mevcut. Güzel bir özellik. Hem de elegans donanıma göre. Aynı zamanda gördüğünüz gibi cam açma tuşları, kromajlı parçalar kullanılmış. Ön koltuk bana göre ayarlı. Burada gördüğünüz gibi oldukça e, geniş bir diz mesafesi var. Koltukların yapısı biraz yüksek. Ayağımı altına koyabiliyorum. Yani ben arkada uzun yolculukları çok rahat seyahat edebilirim. Hatta şöyle uzandığımda bile dizim koltuğa değmiyor. Koltukların arkası sert malzemeden yapılmış. Ee, yani eğer ki bir çocuğunuz falan varsa bu koltuklar kirlendiğinde silmeniz kolay olur. Her iki koltukta da eşya saklama selesi mevcut. Orta kol dayamaya geldiğimizde kromajlı çerçeveli bir havalandırma grubu sizi karşılıyor. Yani bunu buradan ayarlayamıyorsunuz ama olması güzel. Sadece kapatıp açabiliyorsunuz. Alt tarafta ise hem U S B girişimiz var, hızlı şarj eden, hem de on iki voltluk bir güç soketimiz yer alıyor. Arka tarafta benim en çok beğendiğim işte yukarıdaki cam tavan, çok ferah bir araba görüntüsü kazandırmış. Tavanın komple cam olması benim çok hoşuma gitti. Bu arada arkadaşlar Sportage'ı açık renkli döşemeyle de satın alabiliyorsunuz. Konsol dahi kahverengi renkte satın alabiliyorsunuz. Yani bizim test aracımızda siyah parçalar kullanılmış ama açık renkte alabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim.
Gördüğünüz gibi iç aydınlatmada hepsi led parçalar kullanılmış. Sadece dokunmatik değil, gene tuşlu ama bence C sınıfı için ihtiyaçları karşılar. Orta tarafa geçtiğimde çok yüksek olmayan bir şaft tüneli var orta alanda. Ayağımı şaft tünelinin üzerine koyabiliyorum. Kenarlarda ise koltukların kızaklarını görüyorsunuz. Yani kızakları plastik bir parçayla kapatılmış, güzel uğraşılmış aslında. Yani bu detaylar çok fazla düşünülmez. Hatta kızakların yapısını görüyorsunuz biraz yukarıda. O da koltuğun altına ayağınızı sokabiliyorsunuz. Yani uzun yolculuklarda arkada oturan bence çok rahat eder. üç yetişkin de seyahat edebilir. Yalnız gene de iki kişi için tasarlanmış bu arka taraf. Şimdi sürücü koltuğuna geçelim. Bakalım orası rahat mı? Orada bizi neler bekliyor? Evet, Sportage'ın sürücü koltuğundayız. Ee, dediğim gibi biraz fazla siyah parça görebilirsiniz ama açık renkli donanımla satın alabiliyorsunuz. Hemen malzeme kalitesiyle başlıyorum. Kapıların bu sefer yukarılar yumuşak. Orta alan gene deri, altında sünger var. Gene piyano bilek bir parça var ama gördüğünüz gibi tuşlarda işçilik güzel. Kromajlı parçalar var. Ee, bu arada sadece ön iki e, camlarımız tek tuşla otomatik inip kalkabiliyor. Burada da güzel bir ayna kumandası yer alıyor. Konsola geçtiğimizde konsolun ortası yumuşak malzeme. Burada gerçek dikiş değil ama dikiş görüntüsü verilmiş öğeler kullanılmış. Aşağıya indiğinizde buralar sert ama çok kötü hissettirmiyor. Yani multimedyanın altı komple sert ama dediğim gibi ucuz hissettirmiyor. Bu arada klima çevresinde ve e, havalandırma çevrelerinde piyano bilek parçalar kullanılmış. Güzel hava katmış. Aynı zamanda ben şu arabayı uzaktan baktığımda bu araba Kore arabası, Uzak Doğu arabası demem kesinlikle. Yani bir Alman arabasındaymışım gibi hissediyorum. Hem ızgaraların konumu hem konsolun e, dik oluşu, konumu, konumlandırılması tamamen böyle Avrupa'ya göre üretilmiş, Amerika'ya göre üretilmiş bir otomobil diye düşünüyorum. Şimdi burayı çok fazla karışık diye düşünebilirsiniz. Aslında Kia Sportage'da yani biraz demiştik yüzü biraz eskidi diye ama yeni nesil araçları biliyorsunuz hem Peugeot grubunda hem diğer e, marka modellerde böyle biraz daha fazla oyuncak var. Biraz daha fazla elektronik hayalet ekranlar vesaire dokunmatik paneller yer alıyor. Kia grubu gelenekseli sevenler için bence biçilmiş kaftan. Evet, çok fazla böyle süslü değil ama gayet güzel duruyor. Gayet ağırbaşlı hissettiriyor. Burada gördüğünüz gibi bir e, multimedyayı kontrol edebileceğiniz tuşlar yer alıyor. Bu arada ses açma tuşu e, çevirmeli olması, dokunmatik olmaması hoş olmuş. Aynı zamanda hissiyatı çok güzel. Çift bölmeli bir klimamız var. Yani klimanın hissiyatı ve buradaki renk tonları benim hoşuma gitti. Klimayı arttırıp azaltabileceğiniz tuşların da burada olması. Yani multimedyadan kontrol edebiliyorsunuz. Aynı zamanda burada da olması sürüş güvenliği açısından bence oldukça başarılı. Her iki ön koltuğumuzda da üç kademeli koltuk ısıtmalar mevcut. Aynı zamanda bir de direksiyon ısıtmamız var bu aracın paketinde. Aynı zamanda iki koltukta da elektrikli ayarları yapabildiğiniz bir özellik de mevcut. Klima tuşlarının ve bu ısıtma tuşlarının altında bir boş alan, eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan mevcut. Yalnız benim telefonum biraz büyükçe bir telefon. Mesela bu buraya tam sığmıyor.
Onu da belirtelim. Burada bir U S B girişimiz ve on iki voltluk güç çıkışımız mevcut. Vites topuzu gayet şık. Yani kol dayamaya kolunuzu koyduğunuzda elinize tam oturuyor. Uçak evyesi gibi gayet başarılı. Çerçevesi kromajlı. Bardaklıkların çerçevesi kromajlı. Burada da gördüğünüz gibi aracın eğim iniş desteğini, sürüş modlarını ve elektronik park frenini görüyorsunuz. Arkada küçük bir eşya gözümüz var. Bu eşya gözleri ve bardaklıklar kapaklı olsaydı bence daha şık olurdu. Onu da belirteyim. Kol dayamaya geldiğimizde ileri geri ayarı yok. Yalnız kendiliğinden biraz ileride olduğu için yani ben çok uzun boylu olmasam da kol dayamayı rahatlıkla kullanabiliyorum. Kaldırdığınızda ise ciddi anlamda geniş bir ve altında gördüğünüz gibi böyle sünger bir parça kullanılmış ses yapmasın diye, ama yanlarda da öyle sünger parça kullansaydı daha güzel olurdu. Yalnız gayet geniş kullanışlı bir kol dayama var. Şimdi gelelim multimedyaya. Multimedyanın dokunmatik hassasiyeti çok güzel. Zaten Kore arabası biliyorsunuz, teknoloji de Kore'den çıkıyor bir yerde. Samsung'lar, L G'ler vesaire. Buradan tüm menüleri görebiliyorsunuz. Buradan aracın sürüş bilgilerine kadar ulaşabiliyorsunuz. Aracın motoru çalıştığı için, araç sürüş konumunda olduğu için bazı özellikleri kullanmanıza izin vermiyor güvenlik açısından dolayı. Ama geçişleri güzel. Yalnız öyle çok fazla renkli değil. İşte bu kısım ve e, kadran kısmı böyle biraz iki bin yirmi birin gerisinde kalıyor. Yani buralarda yeni Kia Sportage'la beraber değişeceğini düşünüyorum ben. Daha şık bir, daha böyle teknolojik bir multimedya gelecektir. Ama gayet kullanışlı. Yani ihtiyaçlarınızı kesinlikle yerine getirir. Güzel bir geri görüş kameramız var. Netliği güzel. E, açısını çok fazla değiştiremiyorsunuz yalnız. Kılavuz çizgileri ise direksiyonla beraber hareket ediyor. Orta kadrana geldiğimizde evet, hayalet bir ekran yok. Ortada T F T bir ekranımız var. Her iki kenarda da analog kadranları görüyorsunuz. Gösterge grubunu görüyorsunuz. Yani netliği vesaire çok güzel. Ama dediğimiz gibi buralar hayalet ekranlar yeni Sportage'la beraber gelecektir diye düşünüyorum. Araçta içeride en çok beğendiğim ise bu direksiyon. Direksiyonun hem şekli şemali çok şık hem de buradaki tuş takımı, kromajlı parçalar, böyle piyano bilek parçalar. Aynı zamanda şu aşağıda gördüğünüz parça sportif bir hava katmış. Yani direksiyonun şu ortasındaki yuvarlak vesaire benim çok hoşuma gitti. Gayet başarılı. Şimdi gelin bir sürüşe çıkalım. Bakalım araç sürüşte bize neler sunacak. Sürüşte görüşmek üzere. Evet, Kia Sportage'ın sürüşündeyiz. Arabanın içine bindiğimde ilk hissettiğim yüksek bir araç kullanıyorum. Yani kesinlikle trafikte koltuğu çok yukarıya almamama rağmen e, yüksek bir araçta olduğunuzu, heybetli bir araçta olduğunuzu hissediyorsunuz. Görüş açılarında herhangi bir problem yok. Her iki dikiz aynası da oldukça geniş. Arka görüş alanında bir problem yok. Soldaki dikiz aynasında ekstra bir dış bükey açı olduğu için daha geniş bir alan sunuyor. Ama sağdaki dikiz aynasında öyle bir şey yok. Bu arada arka cam da yeterli büyüklükte, C sütunu vesaire size çok engel oluşturmuyor. Aracı böyle geri geri sürüşlerde, özellikle geri kamerasında olması biraz daha işinizi kolaylaştırıyor. A sütunu köşeleri biraz kalın gibi dursa da öyle kelebek camı yok ama yani yüksek olduğunuz için çok bir problem yaratmadı şehir içi benim sürüşümde. Sıkıntı olacağını sanmıyorum. Konforundan devam edelim.
Koltuklarının yapısı, süngerin yumuşaklığı vesaire benim çok hoşuma gitti. Yalnız yanal destekleri çok fazla olduğunu düşünmüyorum. Ama baldır desteği biraz daha ön koltuklar için uzatılmış ve uzun yolculuklarda sizi biraz daha rahatlatacaktır bu baldır destekli koltuklar. Süspansiyonlarına gelecek olursak yumuşak ayarlanmış bir süspansiyona sahip araç. Şehir içi engellerden, kasislerden, bozuk yollardan geçerken çok fazla size sıkıntı çıkartmıyor. Aralığı da gayet ideal seviyede, öyle bam güm çalışmıyor. Yani süspansiyon hemen bitti tükendi demiyorsunuz. Yalnız keskin engeller geldiğinde özellikle plastik kasislerden sert geçerseniz arka taraf biraz daha zıplatıyor. Onu da belirteyim. Ee, yol ve rüzgar sesine gelecek olursak yani motor sesini düşük devirlerde duymuyorsunuz. Dizel olmasına rağmen gayet sessiz. Kabinden güzel yalıtılmış motor gürültüsü. Zaten aracı çok fazla süratli kullanmazsanız motor da düşük devirlerde kalıyor. Sizi rahatsız etmiyor. Yol sesi ise arka davlumbazdan biraz fazla geliyor diye düşünüyorum. Yani bana biraz arkadan uğultu geliyor. Onun dışında yüz on yüz yirmi kilometrelerde bir problem yaratmaz. yüz yirmiyi geçtikten sonra yol sesini biraz daha fazla alıyorsunuz. Rüzgar sesine geldiğimizde mesela bunun kardeşi Tucson'la kıyaslayacak olursam Tucson'a göre bence biraz daha sessiz bir araç. Hem rüzgar hem yol sesi olarak. Tucson'da böyle A sütunundan ve e, dikiz aynalarından biraz fazla ses alıyordu yüz on kilometreden sonra. Ama Sportage'da bunu duymadım. E, güzel sessiz yolculuklar yapabilirsiniz. Müzik sisteminden devam edeyim. Araçta güzel bir müzik sistemi var. yüzde seksene seksen beşe kadar çıktığınızda herhangi bir bozulma yapmıyor bu müzik sistemi. Trim sesine gelecek olursak, e, videolarımızı takip eden arkadaşlar bilir. Ben biraz trim sesine karşı hassasım. Yani bu kadar para verip araba alıyoruz. Böyle bozuk yolda vesaire böyle çok takırtı çıtırtı çıkması benim hoşuma gitmiyor. Ama Sportage'da hiçbir ses yok. Yani bu konsolu ben sarstığımda mesela çok bozuk yerlerden geçiyoruz şu an yolun. Ee, herhangi bir tıkırtı yok. Ne vites konsolundan, ne kapılardan, ne e, multimedya kısmından bir ses gelmiyor. Gayet başarılı o konuda. Motor şanzımana geçelim. Araçta bir nokta altı litrelik dizel bir motor var. Kia Hyundai grubunun çokça kullandığı güzel bir ünite. yüz otuz altı beygiri ve üç yüz yirmi Newton metre torka sahip bu motor. Ee, gayet güzel, tatmin eden bir motor. Hatta şimdi şöyle müsait bir yerde duralım. Bakın şimdi çok bozuk yerlerden geçiyoruz. Kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum ama, e, belki uğultu geliyordur. Yalnız hiçbir şekilde tıkırtı çıtırtı yok. Biz buraya çok fazla eşya da koymadık. Eşya sesi de olmayınca araba gayet düşük süratlerde sessiz hissettiriyor, konforlu hissettiriyor. Şöyle müsait bir yere durayım ben. Bu arada arkadaşlar aracımızda start stop özelliği var. Şöyle durduğumuzda bakalım devreye girecek mi? Evet. Yani güzel devreye giriyor. Evet, frenden çektiğimde de hızlı bir şekilde çalışıyor. Gayet güzel. Bu arada auto hold özelliği de var araçta. Yalnız auto hold'u her bindiğinizde, arabayı her kapatıp açtığınızda tekrar çalıştırmanız gerekiyor. Şimdi ben arabayı komple bir istop edeyim. Yani anahtarsız giriş çalıştırma olmaması kötü ama anahtarı çok şık. Ben çok beğendim anahtarını.
İlk kademeye çevirdiğinizde kadranın ortasında bir Sportage resmini görüyorsunuz. Yalnız kendi aracınızın renginde değil. Şimdi vitesi sola çektiğimde manuel kullanıma alıyorum. Drive modundan da sporta alıyorum. Sporta aldığımda ekranlarda herhangi bir değişiklik, böyle efekt vesaire yok. Sadece sport modda olduğunuzu belirten bir yazı var. Yol müsait ve dip gaz yapıyorum şu an. F bir şanzıman yok araçta. Gayet güzel kalktık. yüz kilometre olduk şu an. Evet, yol müsait olsa daha gidecektik ama yani arabanın ivmelenmesi oldukça başarılı. Kalkarken patinaj vesaire çekmiyor. Mesela yüz yirmi kilometredeyim şu an. Tekrar dip gaz yapıyorum ve beni koltuğa yapıştırıyor. Gayet tatmin eden bir motora sahip. Güzel ivmeleniyor. Hatta yüz kırkı geçtik şu an. Gayet iyi hızlanıyor yani. Ee, yüz altmış kilometre olduk. Şu an rüzgar sesini alıyorum arkadaşlar. Yani yüz elliden sonra, yüz kırktan sonra böyle biraz daha rüzgar sesini hissediyorsunuz. Ama öyle aman Allah bir rüzgar sesi değil. Gayet güzel yalıtımı yapılmış bir araç. Yol sesi ise o kadar fazla gelmiyor gene. Güzel. Bakın şu an yüz otuzla gidiyorum. Çok hafif bir, e, sağdan ve soldan, e, dikiz aynalarından ufak bir uğultu geliyor. Rüzgar sesi yüz yirmi kilometrede duymuyorsunuz. Zaten yüz otuzda da biraz müzik açsanız, yani ses sistemi çok güzel demiştik arabanın. Biraz müzik açsanız bir problem yaşamazsınız. Kesinlikle konforlu sürüşler yapılır. Bu arabayla uzun yolculuklar çok da keyifli olacaktır diye düşünüyorum. Arabada D C T bir şanzıman var. Biliyorsunuz çift kavramaları anlatmıştık. Şu an ben manuel kullanıyorum ve yedinci vitesteyim. Mesela iki kere vites küçülttüm. dört bin beş yüz devirdeyim. Evet, dört bin beş yüz devire kadar çevirmenize müsaade ediyor araç manuel kullanımda. Ama vites geçişleri gayet başarılı. Zaten ben D C T şanzımanını beğeniyorum. Yani kanalımızda Hyundai grubunun videoları mevcut. Orada pek çok defa anlattık D C T'yi. Aynı şanzıman arkadaşlar bunda kullanılan. Sağ tarafa çektiğimde araç ke-, kendini otomatik konumuna aldı. Şu an yedinci vitese çekti. Mesela biraz daha spor modda olmama rağmen gaza basmadığım için iki bin devire aldı. Biraz daha ekonomik sürüş yapmamız için. Yani arabanın vites geçişleri çok güzel. Şehir içi bir problem yaşamazsınız. Rampada vesaire kaydırmıyor kesinlikle. Gayet başarılı. Zaten yokuş kalkış desteği de var. Bunları niye söylüyorum? Bize Instagram'dan ve YouTube'dan soran arkadaşlar oluyor. Araba geri kaydırıyor mu vesaire diye. Herhangi bir problem yok. Arabada günümüz güvenlik ekipmanlarından çok fazla yok. Öyle şerit takip vesaire, e, çok fazla bulunmuyor arkadaşlar. Ama genel itibariyle yani bence ağır başlı bir araba.
Yani heybetli bir araçta olduğunuzu hissediyorsunuz. Ben zaten oldum olası böyle Sportage'ın ön çekik kasasını da severdim. Bu kasa da benim çok hoşuma gidiyor. Ee, dediğim gibi ön tasarımı biraz beğenmeyenler olabilir. Fotoğraflarda bence de, yani ben biraz internetten baktığımda çok güzel durmuyor fotoğraflarda. Onun üç boyutlu olmasından dolayı, yani gerçekte canlı görseniz aracın hem heybetli olduğunu hissediyorsunuz hem de tasarımının aslında güzel olduğunu fark edeceksiniz diye düşünüyorum. Bir de yakıt tüketiminden bahsedeyim. Şuradan mesela normal moda alalım aracı. Yakıt tüketimi tüketicinin yanında, cebinizi korur. Eğer ki sakin kullanırım derseniz, çok yoğun şehirde yaşamıyorsanız şehir içi altı litrelerde gezebilirsiniz. altı altı buçuk litrelerde gezebilirsiniz. Biraz daha burada duralım. Biraz daha yoğun şehirde yaşıyorum diyorsanız arkadaşlar, metropol şehirlerde yaşıyorsanız e, o zaman tüketim biraz daha artacaktır. yedi litrelere kadar çıkacaktır. Yalnız uzun yolda ben bu arabayı e, sakin sürerim diyorsanız beş litrelerin altına bile görmesi muhtemel diye düşünüyorum. Mesela şu an yolu biraz daha böyle buzlanmadan dolayı e, bozulan bir zemin düşünün. Şu an yol öyle ve trim sesi yok. Evet, çok sıkıntı çıkartmayacak bir uğultu geliyor evet yoldan dolayı. Ama kesinlikle bence bu araba konforlu. Yalnız bunda yanağın, lastik yanağının çok faydası var. Demiştik araçta altmış ebatında bir lastik yanağı kullanılmış diye. Yani böyle ufak tefek engellerde böyle yanak da biraz süspansiyon etkisi göstererek sizin daha konforlu sürüş yapmanıza yardımcı oluyor. Arabanın biraz eksiklerinden bahsedeyim. Aslında e, bana göre eksik değil. Yani bu beklentiyle alakalı bir şey ama e, burada mesela yeni nesil araçlarda biraz daha böyle hayalet ekran, biraz daha büyük multimedya, fazla renkli multimedya, böyle biraz oyuncak fazla. Yani bu araba biraz daha böyle ağırbaşlı tasarım, böyle biraz gelenekselci tasarım diyeyim yani. E, onu yansıtıyor ve ihtiyaçlarınızı aslında karşılıyor. Cam tavanının olması çok güzel. İçeride güzel, ferah bir e, hava yakalanmış. Yani genel itibariyle aslında ben aracı çok beğendim. Bu arada yol tutuş ve direksiyondan bahsetmedik. Direksiyonun tasarımını gerçi söylemiştim. Çok hoşuma gitti diye. E, burada kullanılan parçalar, ya hissiyatı çok güzel. Bu metal görünüyor, kromajlı bir parça görünüyor ama böyle yumuşak da bir yapısı var. Ben buraları çok beğendim. Direksiyonun hissiyatı ise düşük hızlarda yumuşacık oluyor. Şehir içi kullanımda bir sıkıntı yaratmaz. Ee, özellikle bayan arkadaşlar da bunu sorunsuz bir şekilde kullanır. Hızlandıkça direksiyonun sertliğini hissediyorsunuz. O da size güven veriyor. Mesela şu an yüz kilometrede gidiyoruz. Ben arabayı sağa sola çevirdiğimde görüyorsunuz, yani direkt tepki veriyor araç. Burnunu hemen sağa sola yönlendiriyor. Konforda söylemiştim süspansiyonu biraz yumuşak diye. Mesela şu an şöyle ani dönüşler yaptığımda arabanın sağa ve sola bir miktar yattığını hissediyorsunuz. Yani öyle çok fazla spor moda alırım, virajlara girerim denebilecek bir araba değil. Çok güvensiz hissettirmiyor. Mesela biraz evvel yolda Ufak tefek engeller vardı. Böyle biraz zıplayarak gittik. Biraz süratliydik. Bir problem yaratmadı. Güvensiz hissettirmedi. Ama sert viraja girdiğimizde arabanın yattığını hissediyorum. O da biraz insanı tedirgin ediyor. Sürücüyü tedirgin ediyor. Yalnız işte otoban süratlerinde yüz kırk yüz elli kilometreye kadar bu aracı yoldan çok koparamazsınız. Zaten ekstra güvenlik ekipmanları da sizi yolda tutmaya yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Aracın fiyatlarından biraz konuşalım. üç yüz otuz bin liralardan başlıyor bu aracın e, bas paketi. Yalnız bas paket pek alınır gibi değil. Yani o tavan barının bile olmaması arabayı dışarıdan böyle karizmasını biraz sönümlüyor işin gerçeği. E, Elegance, bu paket gibi Elegance konfor paket alabilirsiniz ve kesinlikle donanım sizin ihtiyaçlarınızı karşılayacaktır. Aradığınız her şey var bence bu araçta. Konforu, motoru vesaire bence sizi memnun eder. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bize e, pek çok insan soruyor. Yakın arkadaşlarımız soruyor. Hangi araç almalıyım vesaire diye. Eğer ki ben üç yüz bandında bir araç bakan bir insansam ve C sınıfı bir S U V araç düşünüyorsam Sportage'ı kesinlikle düşünürüm. Ee, ufak tefek eksikleri olmasına rağmen, yani L E D far gibi işte böyle saydığımız özellikleri eksik olmasına rağmen geri kalan donanım kesinlikle tatmin eder. Arabanın konforu, motorun gücü, şanzımanı vesaire tüketimi sizi memnun edecektir diye düşünüyorum. Şimdi videonun başında Kia'dan biraz konuşmuştuk. Kia'dan konuşarak kapatalım videoyu. Kia grubu kendini geliştiren, müşterisini dinleyen bir firma. Ülkemize pek çok modeli gelmiyor. Yani bu Sportage Kia'nın gene küçük modellerinden arkadaşlar. Ee, Sorento var mesela, yıllardır bize gelmiyor. Ki müjdesini aldık bu arada, iki bin yirmi birde Sorento da gelecekmiş. Daha büyüğü var, Telluride diye bir modeli var. Yani tamamen böyle Amerikan pazarı için üretilmiş heybetli, ihtişamlı bir S U V. Sedan araçlarda Cadenza var. Bir ara bize geldi Stinger var. Çok başarılı araç üretiyor bu firma. Yani ülkemize de inşallah diğer modelleri gelir diye ümit ediyorum. Benim Sportage'la ve Kia ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.